Soy gaz özelliği gösteriyor.
Anladım hocam.
Hocam o alttaki şeyi olan var ya, onu bir daha anlatabilir misiniz? Kafam karıştı. Hocam periyodik tabloda diyor ya, onu anlatabilir misiniz tekrar?
Burayı söyleyeyim. Periyodik tablodan birinci periyot 1A grubunda hidrojen, 8A grubunda da helyum vardır. Tamam mı? Şimdi bana dedi hidrojen ametal, helyum soy gazdır. Normalde hidrojen 1A grubunda, 1A grubu metaldir. Ama hidrojen bir istisnadır ve hidrojen ametaldir. Yani elektron alma eğilimindedir. Helyum ise soy gazdır. Soy gazlılar kararlıdır. Elektron alışverişi yapmazlar. Bu yüzden de bileşik oluşturmazlar. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Evet.
Teşekkür ederim.
Anlaştık hocam.
Şimdi soy gazların özelliklerine gelelim. Soy gazların özellikleri saydamdırlar. Işığı geçirirler. Isı ve elektriği iletmezler. Oda koşullarında gaz halinde bulunurlar.
Hocam.
Oda koşullarında gaz halinde bulunurlar. Reaksiyona girmezler. Dolayısıyla bileşik oluşturmazlar. Yani reaksiyona girmezler, bileşik oluşturmazlar dediği az önceki notumda vardı hatırlıyorsanız.
Hocam bir şey diyebilir miyim? Hocam.
Kaynama noktaları oldukça düşüktür. Son yörüngelerinde 8 elektron bulundururlar. Kararlı yapıya sahiptirler. Ne elektron alırlar ne elektron verirler. Helyum 2 elektronludur.
Hocam.
Tek atomlu molekül halinde bulunurlar.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Diyebilirsin.
Yunus Emre benim yanımda da bir problem olur mu?
Hayır. Yunus Emre yanındaymış, bir problem olur mu diyor.
Tamam. Bakın burada.
Niye olsun ki?
Hayır, yan yanalarmış.
Ha, yani bir şey olmaz. Hasan bir sorun yok. Şimdi elektron gelelim.
Tamam hocam.
Elektron dizilişinde elementlerin periyodik tablodaki yeri atom numarasına göre belirlenir. Bir elementin, burası önemli, periyodik tablodaki yerini bulmak için öncelikle atomun nötr haldeki enerji seviyelerindeki elektron dizilişi çıkartılır. Yani şöyle bak. Şöyle yapalım. Mesela helyuma bakalım. Helyumun atom numarası kaçtır? 2.
2. 2 hocam.
Birinci katmanın ilk katmanında 2 elektron olabilir maksimum. Bakın maksimum 2 elektron. İkinci katmanında maksimum 8 elektron olabilir. Buraya 9 yazarsanız olmaz. Tamam mı?
Tamam. Tamam hocam.
Şimdi buna da 2'den büyük 3, 4 gibi bir sayı yazarsanız olmaz. Tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi
Hocam bir daha söyler misiniz? Sesiniz dondu da bende.
ya da yuvarlak olarak çizeyim şöyle. Bak. Şu birinci katmanım olsun. Şu iki olsun. Bak. Bunda 1, 2 elektron olabilir. Maksimum 2. Birinci katmanda maksimum 2 elektron olabilir. İkinci katmanda maksimum 8 olabilir. Maksimum 8 tane yerleştirebilirsiniz. 9.'yu buraya yerleştiremezsiniz. Çünkü kabul etmez. Tamam mı? Şimdi ben buna göre metal ve ametal belirliyorum. Anlaştık mı? Üçüncü katmanını çizelim. Üçüncü katmanında bir tane elektronu var. Şimdi bu elektronunu 8'e mi tamamlasın yoksa bir tanesini mi versin? Hangisi daha kolay olur?
Söyler misiniz hocam?
Tekrar eder misiniz?
Tamam, şimdi şöyle. Benim birinci katmanımda 2 tane elektron vardı, ikinci katmanımda 8 tane elektron vardı. Üçüncü katmanım da yine 8 elektronlu olmak zorunda maksimum. Metal.
Üçüncü elektron.
Şimdi metaller elektron verme eğiliminde, ametaller elektron alma eğiliminde. Şimdi üçüncü katmanımda 7 tane elektron yazma, çizmem mi daha kolay olur benim için? Bir tanesini vermem mi? Bir tanesini vermem daha kolay olur arkadaşlar. Verince artı bir değerli kalır. Artı bir değerli kalır ve kararlı yapıya gelir. Yani şu şekilde olur. Tamam mı? Bu şekilde olur. Bir tane elektronunu verir. Ama şöyle olsaydı burada 6 tane elektronu var. Verecek miydi, alacak mıydı? 8'e daha mı yakın?
Evet hocam.
Şimdi üçüncü katmanında ya da ikinci katmanında maksimum 8 elektron bulunabilir. Şöyle düşünün. 1 8'e çok uzak değil mi?
Evet.
Evet hocam.
Bu yüzden bunu atarak kararlı hale geçelim. Tamam mı? Ama mesela 6 diyelim. 6 8'e yakın mı?
Evet.
Yakın. O zaman 2 elektron alır, kararlı hale geçelim. Metal ametal dediğimiz kısım burası işte. Bir elektronumu veririm. Metal. Eksi 2 elektron alırım. Ametal. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Anlaştık hocam.
Anlaştık.
Anlaştık.
Anlaştık hocam.
Tamam. Şimdi bir atomun değerlik elektron sayısı elementin periyodik tabloda A grup numarasını elde etmek için kullanılır. Değerlik elektronu atomun son katmanındaki elektronlardır. Şimdi şöyle yapıyoruz hemen arkadaşlar. Lityum yapalım. Lityum 3. Tamam mı? Şimdi birinci katmanında iki tane elektron olabilir. İkisini de doldurdum. İkinci katmana geçtim.
8. 8 olabilir mi?
8 olamaz. Buradaki sayı kadar benim olmak zorunda. Tamam mı?
Tamam.
Maksimum 8 yapabilirim burayı. 8 ile doldurabilirim. Ama benim zaten 3 atom numaram. O yüzden 1 yazdım. Şimdi periyodunu ve grubunu belirleyelim. Lityum iki tane katmanı var. İkinci periyotta son katmanında bir elektron var. Birinci grupta.
Hocam yazılar gözükmüyor.
Gözükmüyor mu?
Okuyabiliyor musunuz siz? Ben okuyamıyorum.
Hocam ben okuyorum.
Hayır hocam, okuyamıyorum.
Ben de okuyamıyorum.
Şimdi okunuyor mu?
Hocam bulanık ama ben görebiliyorum.
Hocam
Ben şu an iyi.
ben
Periyot falan birinci grup yazdığım şey var.
Tamam, tekrar yazarım. Şimdi periyot bulmayı yapalım. Lityum. Birinci katmanında iki elektron var, ikinci katmanında bir elektron var. Tamam mı? Şimdi bunun periyodunu ve grubunu bulurken iki tane mi katmanı var? O zaman
Evet.
Evet.
ikinci periyotta derim. Son katmanındaki elektron sayısı 1 mi?
Evet.
O zaman 1A grubunda derim.
Evet hocam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Şimdi Mesela hangisini yapalım? Söyleyin bana bir tane.
Berilyum.
Berilyum yapalım. Peki berilyumun atom numarası?
Sodyum.
4'tü galiba.
Birinci katmanında kaç olacak?
Hocam.
2.
İkinci katmanında
8 olabilir mi?
Niso 8 olabilmesi için buranın 10 olması lazım.
Hocam o zaman
Hocam bir.
Kaç?
1.
Arkadaşlar
2 olabilir mi? 2.
lityum yaptı, 3 mü yaptı? O zaman burada da toplamları 4 yapacak, tamam mı? Buna göre ben katmanlarını
Tamam hocam.
Tamam hocam.
oluşturuyorum. Şimdi
Aa.
ikinci periyotta kaç A grubunda?
2.
Evet, 2A grubunda. Tabloya bakın. Tablo gerçekten doğru mu? İkinci periyot 2A grubunda mı?
Evet. Evet.
Evet.
Bu şekilde yapmam. Anladınız mı arkadaşlar nasıl yapılıyor?
Hocam, hocam bir
Anladım hocam ben.
Evet.
Ya ben anlıyorum.
tane daha olabilir mi? Bir tane daha.
Bu.
Borun olsun hocam, bor.
Nisucuğum, lityum.
Ha tamam hocam, tamam.
Söyleyin hadi.
Elementleri mi hocam? Bir tane.
Bak, lityum yaptık. Berilyumu yaptık. Başka örnek verin, bir tane daha çözeyim.
Fosfat.
Fosfat.
Klor, klor.
Evet.
Tamam, hadi klor olsun hadi.
Ya fosfat olsun.
Klorun
Klor şimdi ne karıştı? Aa unuttum. Aklımdaydı.
Arkadaşlar numarasını bildiğiniz bir şey söyleyin ki bana daha çabuk anlayabilirsiniz. Hadi.
Gitti.
Hadi.
Başka yok mu söyleyeceğiniz?
Yok.
İstisnaya bakalım.
Hocam klorun ki 17 değil miydi? 17. 17. Hatırladım şimdi ha.
2.
Pardon. 2 olabilir.
Üçüncü katmanın kaç olacak? 2. Toplamları 17 mi yaptı?
Evet.
Şimdi klor periyotta
Evet hocam.
Hocam sesiniz gitti.
2 periyot.
Nisu, periyodunu ne kadar katman sayım varsa ona göre yazıyorum. 3 tane katmanı var 3. periyotta.
Ha, tamam hocam, kafam karıştı ya.
Şimdi son katmanındaki kaç elektron var?
7 A hocam. Olan.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, anlaştık.
Anlaştık.
Anlaştık hocam.
Kolaymış.
Atom numarası 2'dir. Diğer yük elektronu 2 olmasına rağmen 2A grubunda değil, 8A grubunda yer alır. Ve bir soy gazdır. Bak, helyum istisna 2 tane atom numarası 2'dir.
Tamam mı?
Değerlik elektronu da 2 olmasına rağmen 8A grubunda yer alır. 2A grubunda değil de 8A grubunda yer alır. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Efendim Nisu?
Yok hocam, tamam dedim.
Şimdi periyot. Elementin atomlarındaki katman sayısı periyot numarasını bulmaya yarar. Biz açıkladık değil mi bunu? Bak. Atom numarası potasyumun 19'muş. Hemen yapalım potasyumu. Kalemim yazmıyor, var mı?
Hocam
Efendim?
beyaz yer hiç gözükmüyor.
Neresi gözükmüyor Oğuz?
Sağ taraf, tablo tarafı galiba tablo var.
Evet, gözükmüyor.
Burası mı?
Evet.
Evet hocam, orası gözükmüyor.
Evet hocam, gözükmüyor.
Burada hiç gözükmüyor.
Tamam, şu an Bak, potasyum 19'muş. Potasyum yazdım, P yazıyor.
Kanki gözükmüyor.
Potasyum. Tamam. Yazın da mı gözükmüyor?
Aa.
Neden gözükmüyor? Burada gözüküyor mu?
Orası
Hayır hocam.
Hiç mi gözükmüyor?
ben orayı
Hocam ışık vurduğu için oluyor.
Hocam bende.
renklendiremiyor muyuz? Gözükmüyor çünkü.
Az önce gözüküyordu ama.
Kanki çok zor yani.
Tamam o zaman şu beyaz yerde gözükür mü?
Hayır.
Hiçbir şekilde gözükmüyor hocam.
Gözükmüyor. Tablo değil, bildiğin dikdörtgen bir şey var orada.
Evet hocam, çok ışık vuruyor tabloya.
Tamam o zaman zaten yaptığımızın aynısıydı.
Gel bak istersen.
Yaptığımızın aynısıydı. Nasıl periyodunu ve numarasını belirlediğimizi anladınız mı? Grup numarasını belirlediğimizde. Hangi periyotta, hangi grupta olduğunu katman sayısına ve son yörüngesindeki elektrona bakarak anlıyoruz. Burada da bunu söylemiş. Zaten yollayacağım. Tamam mı? Böyle bir yani.
Tamam hocam.
Görünüyor değil mi?
Hı hı.
Şimdi bak şimdi. 1 atom numarası 3, karbonun 6'ymış, oksijenin 8, sodyumun 11, potasyumun 19, bromun 35'miş.
Bir şey söyleyeceğim hocam. Daha net yazan bir kaleminiz var mı?
Tamam, ben yazıyor yani.
Ben getireyim. Siz devam edin. Üstünden şey yaparız.
Tamam, şuna bakalım bir.
Ha, o daha iyi. Evet.
Tamam. Şimdi
Evet, güzel.
buna bakalım. Elektron dizilişine bakalım diyor. Elektron dizilişinde bir tane atom numarası vardı. Elektron dizilişinde bir tane sadece. Tamam mı? Bak, katman sayısı da 1. Birinci periyot 1A grubu. Lityuma bakalım. Atom numarası 3. Elektron dizilişi 2, 1 şeklinde. Birinci katmanda 2'yi doldurdum. İkinci katmana geçtim. Katman sayısı kaç? 2. Yeri ikinci periyot 1A grubu. Karbon. Numarası 6, 2, 4 şeklinde. Katman sayısı 2, ikinci periyot 4A grubu. Anlaştık mı burada? Kolay mıymış?
Evet.
Oksijen numarası 8, 2, 6 diye ayırmış. Birinci katmanında 2, ikinci katmanında 6 tane elektronu var. Katman sayısı 2, ikinci periyot 6A grubu. Gelelim sodyuma. Sodyumda 2, 8, 1. Birinci katmanı full doldurmuş. İkinci katmanını da doldurmuş. Üçüncü katmana geçmiş. 2, 8, 1, 3 katmanı var. Üçüncü periyot 1A grubu. Gelelim potasyuma. Potasyumda 2, 8, 8, 1 şeklinde. 4 tane katmanı var. O zaman dördüncü periyot 1A grubu. Şimdi gelelim buna. Numarası 35. Diğerlerinden daha yüksek değil mi? Şimdi
Evet. Evet hocam.
Evet hocam.
tamam mı? Bak burada farkındaysanız 18 demiş. Neden biliyor musun? Çünkü bunun numarası yüksek. 35. Gerçi bunu çok göstermiyorum ama. İnşallah anlamıyorum da.
Hasan bir şey mi söylüyorsun?
Sonra anlatacağım bunu.
Sesin gelmiyor tatlım.
Yok hocam. Biz mi?
Tamam, bunu sonra anlatayım.
Sen de abi sen misin?
Bunun kafası karışmasın diye geçiyor.
Şu kulaklığı tak.
Şimdi gelelim sorularımıza.
Gözüküyor.
Gözüküyor değil mi?
Evet evet.
Evet.
Gözüküyor hocam.
Şimdi bakıyoruz. Şimdi demiş ki periyodik çizelgede yerleri harflerle belirtilen elementler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X, Y ve Z elementleri metaldir. X, Y ve Z 1A grubu ve 2A grubu. Bunlar metal miydi?
Evet.
Evet hocam.
Doğrudur. K ve L elementleri ametaldir. Hemen bakıyorum. 3A, 4A, 5A. K 5A'da
Evet hocam. Ametal'di.
ametaldir.
Ametal'dir.
Doğru. Elektron alma eğilimi en çok M'dedir demiş. Bu bir kalsın. Y toprak alkali. 2A grubu toprak alkalidir.
Evet. Evet hocam. Pardon.
7A grubu da halojenlidir.
Evet.
Bu da doğru. Gelelim buna. Şimdi elektron alma eğilimi en çok olan N'dir demiş. M bir soy gazı arkadaşlar.
Hayır.
Soy gazlar kararlı haldedir. Ne elektron alırlar ne de elektron verirler.
Metal değildi.
Cevabımız C şıkkı. Tamam mı?
Evet. Tamam hocam.
Hocam.
8A grubunda bulunan M elementi kararlı haldedir, bağ oluşturmaz. Doğru cevap C şıkkı. Şimdi ay, cevabı da neyse.
Şimdi X, Y ve Z'yi şu şekilde bir yazayım. Bak şimdi.
Hocam gözükmüyor.
Yine mi gözüküyor?
Hayır hocam ben de gözüküyor.
Hocam bende de gözüküyor yazınız.
Evet hocam.
Gözüküyor ama sorular
Üst tarafta ne yazıyor Mert? Bana okur musun? Silmediği yerde ne yazıyor? Söyler misin?
Ne diyeceğim?
Hocam orası okunmuyor.
Ne yazıyor?
Yeni yazdığı yer okunuyordu.
Onu söylüyorum zaten tatlım.
X, Y.
Ben de gözükmüyor diye.
Yukarısı okunmuyordu zaten hocam.
Burası okunuyor.
Söyleyeyim tatlım.
Hocam bizde hiçbiri gözükmüyor.
Şu an X, Y, Z gibi bir şeyler gözüküyor. Tamam da
Hocam Z, X, Y
Evet.
gözükmüyordu.
var orada.
Evet, onlar gözüküyor. Evet.
Tamam. Buradan devam edelim. X ve Y aralarında bileşik oluşturamıyormuş. X hem X'le hem de Y ile bileşik oluşturuyor demiş.
O zaman
Şimdi metaller kendi aralarında bileşik oluşturabiliyorlar mıydı? Oluşturamıyor.
metaller oluşturabiliyordu hocam.
Oluşturamazlar.
Hocam sadece ametaller oluşturamıyordu.
Evet.
X ve Y'nin metal olması lazım.
Evet. O zaman eledi.
Ametaller hem X'le hem de Y ile, yani ametaller metaller bileşik oluşturabiliyor muydu? Evet.
Evet.
Cevabımız A şıkkı olacak. Şimdi buradaki şeyine de bakalım. Metaller kendi oluşturamazlar ama metallerle bileşik oluşturabilirler.
C.
Gelelim bu soruya.
Hocam sizin dersinizden sonra matematik dersi mi var? İki ders.
Evet. A, B, C, D elementi için hangisi yanlıştır demiş. Bakıyoruz. Şimdi B elementi burada. D elementine göre daha az katmana sahiptir. Bu bir kalsın mı?
Evet.
D elementinin son katmanında 8 elektron bulunur. Doğru. 8 altında soy gaz kararlı halde 8 elektron bulunur.
Evet.
Bu gitti. A elementinin atom numarası 3'tür. 1,
Evet.
2, 3. Ay, yanlış yer oldu. 3.
Hocam o lazım
Evet hocam.
Tamam.
lütfen.
A elementinin atom numarası 3'tür. C elementinin 3 katmanı vardır. Hemen bak.
Evet.
Birinci periyot. İkinci periyot. Burası kaç? Üçüncü periyot mu?
Evet hocam.
Şimdi üçüncü periyotsa o zaman bunun katman sayısı 3 müdür?
Evet.
Evet.
Çünkü katman sayısı bana periyot sayısını veriyordu zaten.
Cevap bu.
A'yı açıklayayım. B elementi D elementine göre daha az katmana sahiptir. Şimdi hemen şöyle yapıyoruz. Bu dördüncü periyot mu?
Evet.
Dördüncü periyotta bu da 4 katmanlıdır, bu da 4 katmanlıdır. Yani grup numaraları farklı olsa bile, son katmanlarındaki elektron sayısı farklı olsa bile periyot sayıları aynı. Bu nedenle katman sayıları da aynı. Daha az diye bir şey olmaz.
Cevap Adana.
Şimdi cevabı da hemen açıklayalım. B ve D elementlerin atom numaraları farklı olmasına rağmen katman sayıları aynıdır. Her ikisi de 4 katmanlı sahiptir. Doğru cevap A. Son sorumuzu yapalım. Şimdi grup numarası ve periyot demiş. Birinci periyot 5A grubu. K birinci periyot 5A grubu. L'ye bakıyorum. İkinci periyot 7A grubu. M'ye bakıyorum. Üçüncü periyot 3A grubu. Buna göre K elementi periyodik tablonun sol tarafında bulunur demiş. Bu bir kalsın. L elementi halojen grubunda da 7A grubu halojen miydi?
Evet.
O zaman L gitti. L doğru. Ay. Doğru sanırsam. M elementi toprak alkali metalleri 3A grubu toprak alkali metal miydi? 2A grubu toprak alkali metal. Bu da yanlış.
7 dakikası var.
K elementi alkali metaldir demiş.
Hocam gözükmüyor. Hala gözükmüyor hocam. Tahtada yazdıkları gözükmüyor.
Tamam. K elementi demiş.
Evet hocam.
Bakıyorum grubuna 5A grubunda.
Yazdıkları gözükmüyor da.
5A grubuysa alkali metal değildir çünkü alkali metaller 1A grubudur. Bu da yanlış. L elementi halojen grubunda da sadece bu doğru olacak. A'ya bakalım. K elementi periyodik tablonun sol tarafında bulunur demiş. Birinci periyot 5A grubunda. 5A grubu ametaldir ve periyodik tablonun sol tarafında değil sağ tarafında yer alır. Anlaştık mı buraya kadar?
Evet.
Anlaştık.
Evet hocam.
Anladık mı biraz?
Evet hocam.
Evet hocam.
Birazcık anladım hocam.
Ben de.
Anlamadım.
Anladık. Birazcık anlamış.
Heh. Tamam. Şimdi ben bunları size gruptan atacağım. Bunlar defterinize yazılacak ve metallerin, ametallerin, soygazların özellikleri ezberlenecek.
Tamam hocam.
Hangi grup, hangi özel isimle adlandırılır? Bunlar bilinecek. Anlaştık mı?
Tamam hocam.
Anlaştık.
WhatsApp'ta dersimiz
Hocam biraz önce bir şey söylediniz, söyler misiniz bir daha?
Hocam bir şey söyleyeceğim.
neyi söyleyeyim?
Hocam periyodik cetveli çizecek miyiz? Yoksa
20'ye kadar çizin benim için.
tamam hocam.
Hocam.
20'ye kadar zaman bileceksiniz, tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Hocam slaytın hepsini atacaksınız değil mi?
Slaytın da hepsini atacağım. Sorular var yine. Sorularla birlikte cevapları da var arkadaşlar. O sorulara bakın, tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam, cevapları da bir sonraki slaytta yer alıyor zaten.
Hocam öbür ders saat kaçta matematik var herhalde.
Evet. Tamam, kapatıyorum şimdi. Dersimiz bitti.
Tamam hocam.
Saat kaçta hocam matematik?
Biz size birazdan WhatsApp'tan söyleriz, tamam mı? Link atarız.
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.